Tekne orucu eskilerin çok iyi bildiği ve çocuklara özgü bir oruç. İslamiyet'te yeri olmasa da halk arasında kendini kabul ettirmiş bir oruç çeşidi. Çünkü bu oruçla çocuklara oruç ibadeti sevdiriliyor. Çok eskilere dayanan ve gelenek haline gelen bu oruç çeşidi çocukları oruca alıştırma ve İslami bilinç kazandırma amacıyla yapılmakta.
Çocuklar özellikle gece onları sahura kaldırmadığımızda üzülürler, ağlarlar, anneleriyle çekişirler böyle beni niye kaldırmadın diye. Sabah kalktıklarında gözyaşı dökerler. Onların bu gözyaşları rahmettir. Onların bu anneleriyle beni niye kaldırmadın şeklindeki bir takım serzenişleri ailenin bereketinin artmasına sebeptir. Dolayısıyla çocuklarımızı sahur, çocuklarımızı iftar, çocuklarımızı oruç ibadetinin o güzelliğini tatmalarından uzak tutmayalım. Bu sebeple bizim aramızda çok yaygın, kendi şehrimizde çok yaygın, ülkemizde yaygın bir uygulama vardır. Çocuklardan bir oruç satın alma, iki çocuklara tekne orucu tutturma. Çocuk orucunu tutar, orucunu satar, siz ona bir harçlık verirsiniz. O çocuk o harçlığı kazanmanın sevinciyle orucun neşesini biraz daha arttırır. Ama aynı zamanda gün uzun, yaş küçük, vücutlar zayıf, çocuk oruca dayanamayabilir. Onlara öğlene kadar bir oruç, öğleden sonra da işte oruca tekrar devam edebilirsin diyerek yarım oruçlar tutturma. Buna da tekne orucu falan deme durumu söz konusudur kültürümüzde.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İslam dinini daha iyi anlamaları, İslam dini hakkında bilgilenmeleri ve orucun amacını anlamaları hedefiyle İnegöl Belediyesi çocuklarla bir etkinlik düzenledi. Tekne orucu olarak da adlandırılan ve öğle ezanına kadar tutulan çocuk orucu için İnegöl Belediyesi öğle vakti iftar düzenledi.
Çocuklarımızın Ramazan'ı daha iyi anlayabilmeleri anlamında ve bu süreci alışmaları ve oruçlarını gelecekte daha sağlıklı, sıhhatli tutabilmeleri anlamında tekne orucunu onlarla açalım istedik.
Masal karakterlerinin, palyaçoların da yer aldığı tekne orucu iftar programında çocuklar yarım gün tuttukları oruçlarını açtı. Hem öğrendi hem de eğlendiler.